Durun durun, hemen videoyu atlamayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olabilirsin. Yapacağınız desteklerden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Merhaba sayın izleyen, bugün Çakallı Menemeni nasıl yapılır onun tarifini vereceğim ve o tarifi beraber yapacağız. Malzemelerimiz her zaman olduğu gibi açıklama kısmında mevcut. Başlık kısmının hemen altında, oradan ulaşabilirsiniz. Kısaca bahsedelim. 3 adet domatesimiz var. 3 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber. Bu benim kendi koymuş olduğum, ilave etmiş olduğum bir şey. Normalde Çakallı Menemen'inde bu yok. Hep kendimizden bir şeyler ekliyoruz. 2 adet yumurta. Devamında tuz, pul biber, kırmızı toz biber, tatlı. Yine isot benim ilave etmiş olduğum bir baharat. Ben çok yakıştırıyorum. Normalde orijinalinde yok. İlk önce domatesleri sıcak suya koyalım. Kabuklarını soyalım. Şöyle yapalım. Sap kısımlarını çıkardım. Daha sonra bıçağımla şöyle altına çapraz iki çizik atıyorum. Ve sıcak suyumun içerisine bıraktım. Şöyle kabuklarımı rahat soymamı sağlayacak. Şimdi diğer malzemelerimizi köşeye alalım. Biberlerimizi doğrayalım. Böyle bir alet almıştım zamanında. Parmağımı koruma amaçlı. Antrenman yapmanız için böyle bir şey almanızda fayda var. Parmaklarınızı korumanıza yardımcı oluyor. Göstereyim şöyle. Orta parmağınıza takıyorsunuz ve size kolaylık sağlıyor. Ben bunu kullanmıyordum uzun süredir ama kullanmamda fayda var. Çünkü kazalara sebep olabiliyor. Benim bıçaklarım çok keskin ve sürekli de bu işi yapmadığımız için kendimize zarar verebiliyoruz. Biberimi aldım. Sap kısmından kurtarıyorum. Daha sonra böyle içini temizlemek için açıyorum. Şöyle ayırdım. Bu kısımları istemiyorum. O yüzden atıyorum. Böyle kesebilirsiniz bu kısımları. Böyle kolayca çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay çıkıyor. Vurarak temizleyebilirsiniz içini. Bakın hiçbir çekirdeği kalmadı. Gayet de güzel temizledim. Yeşil biberlerimi de aynı şekilde temizliyorum. Diğerlerini de o şekilde hazırlıyorum. Tüm biberlerimi temizledim. Şimdi doğramaya başlayabilirim. Hemen şöyle kesikler atıyorum. Daha sonra ince ince doğrayabilirim. Evet, doğradım. Onları bir kenara alıyorum. Yeşil biberlerimi de aynı oranda doğruyorum. Şöyle tuttum. Gördüğünüz gibi bunları da doğradım. Arkadaşlar bu alet gerçekten şu an bana çok özgüven verdi. Bıçağı daha çok elime yaklaştırabiliyorum ama çıkarırsam korkuyorum. Bu da daha öncesinde şu baş parmağımın bir kısmını kaybettim bu işi yaparken. O yüzden bıçağı tutarken çok cesaretli olamıyorum. Dikkat edin, bir yerinizi hiçbir zaman kesmeyin. Bu şekilde hazırladım. Bunu da artık parmağımdan çıkarabilirim. Biraz fazla özgüven veriyor size. Aman ha, bununla da parmağınızı kesmeyin. Şimdi bunları bir kenara aldım. Domateslerimi sıcak sudan çıkarıyorum. Yanındaki soğuk suya bıraktım. Kabuklarının biraz daha kolay soyulmasına yardımcı olacak. Doğradığımız biberler burada. Biraz sonra da domateslerimizi doğrayacağız. Daha sonra menemeni yapmaya başlayacağız. Şimdi domateslerimizi soyabiliriz.
Çıkardım sudan. Şöyle gördüğünüz gibi ne kadar kolay soyuluyor değil mi? Bakın kestiğimiz yerler bize yardımcı oluyor şu an. Kabuk namına hiçbir şey kalmadı. Buna gelelim. Oo, çok güzel. Hop. Demek ki domatesten domatese de kolay soyulması değişiyor. Bakın ne kadar kolay çıktı. Fikir olsun diye yaptım bunu. Zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Sıcak suya domateslerinizi bıraktınız. Biz biberlerimizi doğrayana kadar onlar sıcak suda, kaynar suda kaldılar. Daha sonra soğuk suya bıraktınız hemen. Bakın ne kadar kolay soyuldu. Şimdi bu arkadaşı bir kenara alalım. Gel bakalım böyle. Şu an baharatlarla işimiz yok ama öyle görsel amaçlı koydum. Yumurtalarımız da burada. Şimdi domateslerimizi ikiye ayıralım. Daha sonra şu sap kısmını ayıralım buradan. Bu sap kısımlarını atın. Domateslerimizi normal boyutlarda doğruyoruz. Domateslerimizi doğradık arkadaşlar. Şimdi onları ben böyle bir kaba alıyorum. Bu şekilde domateslerimi de doğramış oldum ve kabıma aktardım. Sulu sulu domateslerimiz hazır. Domateslerimiz hazır. Biberlerimiz hazır. Hadi pişirme aşamasına geçelim. Tüm malzemelerimiz hazır. Artık melemen yapmaya başlayabiliriz. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Tavamı ocağın üstüne alıyorum. Üzerine tereyağları bırakıyorum. Tereyağlar erirken altını biraz kısıyorum. Tereyağımın yanmasını istemiyorum. Şimdi daha önce de söylemiştim. Tereyağının ısı kontrolü için içerisine zeytinyağı döküyorum bir parça. Şimdi biberleri döküyorum. Burada domatesimiz var. Biberlerimizi tereyağıyla pişirebiliriz. Tereyağı tam erimedi diye düşünmeyin. Çok da beklemeyin, o tereyağı yanacaktır. O yüzden hemen yakmadan biberlerimi attım. Burada bu menemeni menemen yapan tereyağı lezzetidir. Biberlerimizi öldürene kadar, biraz kendinden geçirene kadar pişiriyoruz. Böyle bir tavada domateslerimize fazla yer yok gibi gözüküyor ama onlar eridiğinde ufalacaklar, küçük kalacaklar. Siz sığdığı kadar yaparsınız. Ben size oranları dediğim gibi açıklama kısmında güzelce vereceğim. Her zaman da veriyorum. Birebir oranlar veriyorum. Siz benim verdiğim oranlara bağlı kalın. Gördüğünüz gibi güzelce biberlerimi pişiriyorum. Buna bu lezzeti veren tereyağı oluyor. Dediğim gibi kırmızı biberler benim eklemem. Orijinalinde yok. Renk olsun diye kattım. Elimi kestiğimden bahsetmiştim. Ondan biraz bahsedelim. Daha önce bir Adana nasıl yapılır tarifini çekerken kırmızı kapya biberlerini doğrarken orada acemiliğimizden dolayı baş parmağımızı uçurmuştuk. Hatta videoda bile gözüküyordu, ben oraları kestim gözükmesin diye ama o zaman üzücü bir an yaşamıştık. Hatta o şekilde ben devam ettim. Parmağımın ucundan bir kısmı koptuğu halde devam ettim video çekmeye. Oramı sardım, devam ettim. Çok yanlış yapmışım. Sakın böyle bir şeyler yapmayın.
O parçayla beraber hastaneye gitseydim yapıştırıyorlarmış. Bunu da söyleyeyim size. Ben o parçayı ufak bir parça diye düşünüp direkt çöpe attım. Üzerini de tamponla kapatıp öyle sardım kan durur diye. Ne oldu? Sadece orada bir pıhtılaşma oluşmuş ama sargıyı çıkardığım zaman tekrar kanamaya başladı. Ertesi gün yaptığım hataların devamı silsile halinde geliyor. Ertesi gün hastaneye gidip sargı yaptırmak istediğimde hala kanadığını gördüm. Yani tamponu aldığımızda kanamamın devam ettiğini gördük. Büyük bir hata yapmıştım. Keşke o parçayı götürseydim. Ve oraya yapıştırıyorlarmış tıbbi yapıştırıcıyla. Bu bilgileri de söyleyeyim. Kopan bir uzvunuz, parçanız, deriniz, parmağınız vesaire çöpe atmayın. <laughs> Benim gibi. Hastaneye gidin. Böyle üzücü şeyler yaşamayın. Sonra ne oldu? Uzun bir süre sonra, hatta bir yıl sonra o baş parmağımın kısmının ucundaki et tamamlandı. Ama tabii ki ameliyat izi gibi böyle belli. Eski yerine geldi ama hatta doktorlar gelmez falan demişlerdi. Orası hala sanki hassas, belki de psikolojiktir bilmiyorum. Ama Rabbimin yarattığı gibi değil, onu söyleyeyim. Evet, biberlerimiz bakın öldü. Biberler öldü. Şimdi domatesleri üzerine boşaltıyorum. Şu an fokur fokur sesleri duyuyorsunuz. Şimdi güzel bir aşamaya geldik. Baharatlama aşamasına. Tuzumuz vardı. Tuzu üzerine döküyorum. Devamında kırmızı toz biber, tatlı olanı koyuyorum. Acı sevenler için pul biber, daha çok acı isteyenler için bu arttırılabilir. Benim için şu an yeterli. Orijinal tarifte bu kadar. Ama ben burada isotu da devreye sokuyorum. Ben çok seviyorum isotu. Isotun yeri ayrı, bilmiyorum. Sizin için de öyleyse katabilirsiniz. Dediğim gibi orijinalde bu yok. Isotu ben ekledim. Bakın güzel de renk kattı. Bu aşamada kapağımızı kapatalım. Farklı pişirme teknikleri de var ama en kolayı bu. Kapağımı kapattım. Altını kıstım. Şimdi altı kısık ayarda domateslerimiz böyle güzel güzel dökülecekler. Bu böyle pişsin. Sonra diğer aşamaya geçelim. Buharlar çıkıyor. Güzel güzel buharlar çıkarken kapağımı açtım. Şimdi şöyle ezmek istiyorum ürünleri. Böyle bir şey vardı. Bununla deniyorum. Bu da oluyor. Benim elimde böyle bir şey vardı. Ben o yüzden bunu kullanıyorum. Bu şart değil. <laughs> Bunu gidip aramayın. Ben elimdekileri değerlendiriyorum sadece. Bu da işimizi gördü. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi altı kısık. Bu aşamada kaşarlarımızı ekleyelim. Rendelemiş olduğumuz kaşarları bırakıyoruz üzerine. İyice erisin istiyoruz. Kaşarlar içerisinde kaybolsun istiyoruz. O yüzden bu aşamada koyuyoruz. Rendelemiş olduğum kaşarların tamamını bıraktım. Şöyle bir karıştırıyorum. İlgi odağı yapıyorum şu an. Onlarla ilgileniyorum. Şimdi bu aşamada yumurtaları ekleyeceğiz artık.
Bakın süper oldular. Yumurtaların sarısını koyarsanız daha güzel görünür. Başka bir katkısı yok. Ama beyazıyla sarısını da böyle karıştırarak koyarsanız aynı görüntüyü elde edersiniz. Yumurtalarımı kırdım. Şöyle çırpıyorum. Alttan yukarı doğru bakın güzel de bir görüntü yakalıyoruz. Böyle çırptıktan sonra içerisine dökün. Yumurtayı döktükten sonra artık böyle ufak ufak karıştırıyoruz. Güzel güzel pişiriyoruz. Bu şekilde bir pişsin. Daha sonra ufak ufak müdahalelerle pişireceğiz. Gayet güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Daha önce benim menemenimin tadına bakanlar yorum yazarsa sevinirim. Şu an benim kanalımda en az 20-25 kişi menemenimin tadına bakmıştır. Abonelikten çıkmadılarsa şu an menemenimi biliyorlar. Onlar kendilerini biliyorlar. Birazdan sunum aşamasına da geçeceğiz. Bu kadar pişirmemiz yeterlidir. Melemen dediğin biraz sulu olur. Ocağımın altını kapatıyorum şimdi. Kapattım. Bu kadar yeterli. Şimdi dilerseniz sunum aşamasına geçelim. Menemenimiz hazır. Yanına da bir çay doldurdum. Şu an görüntüden çok memnunum arkadaşlar. Şimdi tadına bakacağım müsaadenizle. Size de biraz kıvamını göstereceğim. Şöyle ekmeğimden bir parça kopardım. Ekmeğimi alıyorum. Şöyle içine banıyorum. Harika görünüyor. Müsaadenizle tadına bakıyorum. Bir de çayımdan alayım. Biz bu işi gerçekten başardık arkadaşlar. Harika oldu. Tadı enfes. Gerçekten söylüyorum. Bunun üstüne menemen yok. Yapan varsa buyursun. Ama benim tarifimde değil. <laughs> O yüzden siz de böyle bir menemen yapmak için hemen kolları sıvayıp mutfağa girin derim. Sizden beklenmeyen bir şey yapın. Bu da o olsun. Yumurta bile kıramazsın diyenlere gidin böyle bir menemen yapın. Ben yine bir tadına bakmak istiyorum. Ekmeğimden yine koparıyorum. Şöyle bir parça aldım. Dolu bir parça. Yorumlarda gerçek düşünce ve görüşlerinizi bekliyorum. Samimi eleştirilerinizi yorumlara yapın. Bunun gibi daha güzel tariflerde görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Afiyette kalın.